Aşırı lezzetli ve bir o kadar da doyurucu tavuklu şehriye salatası yapıyorum. Uygun bir tencereye bir miktar zeytinyağı, üzerine bir su bardağı arpa şehriye ekleyerek en kısık ateşte devamlı karıştırarak rengi kahverengileşene kadar güzelce kavurdum. Kavurduğum arpa şehriyelerin üzerine geçene kadar kaynar su ekliyorum. Bir miktar da tuz ekledim. En kısık ateşte kapağını kapatarak suyunu çekene kadar güzelce şehriyelerimi pişirdim. Biraz soğumasını bekledikten sonra derin bir kaseye arpa şehriyeleri, bir kase haşlanmış didiklenmiş tavuğu, bir tane büyük boy kapya biberi, 5-6 tane doğranmış turşuyu, bir tutam dereotunu, bir yemek kaşığı mayonezi, bir kase yoğurdu ve bir tatlı kaşığı da naneyi ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Tuzunu da istediğiniz kadar damak zevkinize göre atabilirsiniz. Daha sonra servisini yaparak afiyetle yiyoruz. Gerçekten çok lezzetli ve bir o kadar da doyurucu bir salata tarifi. Mutlaka deneyin. Tarifi beğendiyseniz de lütfen bir beğeni bırakmayı unutmayın.